Merhaba dostlar. Buradaki kafesleri artık şuradan itibaren yeni yaptığımız bölmenin oraya taşıyacağım. Ve artık biraz da daha güzel, böyle daha toparlı kafesler yapmak istiyorum. Güzel horozlarımıza layık yerler olsunlar. Biraz da böyle açık büyütmem lazım. O yüzden buraları temizledim. Şimdi burayı söküp yeniden inşa edelim mi? Ne dersiniz? He? Güzel oğlum benim. Aferin sana.
Kafesler bitti. Kafeslerin içerisinde horozlarımız var.
Gayet keyifliler. Hepsinin keyfi yerinde. Şık ve güzel kafeslerimiz oldu. 13 adet kafesimiz var dışarıda. Şu anda hepsi dolu. İçeride çıkmayan horozlar da var. Şimdi buraya biz neler yaptık? Ne gibi bir masraf yaptık? Buraya biz 0 lira masraf yaptık. Çünkü ben genelde çivi kullanmam. Çünkü çivi birinci, ikinci kez kullandıktan sonra üçüncüye, dördüncüye kullanamazsınız. Dikkat ederseniz videoda ben matkapla vidalayarak bunları inşa ettim. Bu tarz işlemlerde ben hep vida kullanırım. Matkap ve vida hem kullanışlıdır, hem çabuktur, hem de geri dönüşümü olan bir malzeme vida. Vidalarını söktük, kutuya doldurduk, tahtalarını kenara koyduk. Herhangi bir şekilde, hiçbir şekilde daha doğrusu 1 lira bile masraf yapmadan o bahçeyi bu bahçe haline getirdik. Bahçe sadece biraz sola kaydı. Şöyle daha net görünür. Yeni yaptığımız yerler. Buraların sıvası da yapılacak, devam edecek işlemlerde. Ben burada yayınlayacağım hepsini tek tek. Bu şekilde kafesler, şöyle göstereyim. Eski kapıyla beraber yine büyük kafesimiz duruyor yerinde. Bu şekilde böyle iki tane de bu tarafta kafes var. Şuraya da bir 3 tane yapmayı düşünüyorum. 2 ya da 3. Ne şansımıza bahtımıza ne çıkar ne düşerse. Benim için mesele düzenli olmaktı. Düzenimizi kurduk. Gayet iyi bir iş çıkardık. Tel iki sıra kafeslerin üzerindeki tahtalarda da tel var. Serçe var orada zaten görünüyor. Ek yerleri var. Bu şekilde daha güzel, daha nizamlı, daha toparlı böyle bir Hint bahçem oldu. Burayı Hintlere özel ayırdım. Yalnız hava şartları çok sıkıntılı bir süreç içerisindeyiz. Havalar bize problem yaratıyor. Bakın şu anda hava kapalı ve rüzgar var. Gerçekten sıkıntılı bu yıl yani. Bu yavruların da çoğusu inşallah büyür diyorum. Biraz daha soğuk görürlerse sıkıntı yaşayacaklar. Ama şu anda herhangi bir problem yok. Her zaman yenilik yapmayı, daha böyle düzenli olmayı seviyorum. Yenilik her zaman güzel şeyler getirir insana. Tekrar bir heyecan, tekrar bir keyif. Hep aynı yerde olmuyor. Biraz böyle değiştirmeniz lazım. Daha farklı, daha güzel işler yapmak, onlara başlamak, başarmak daha güzel.
Böyle izlerken de hepsinin gözümün önünde olması çok güzel bir şey, biliyor musunuz? Şu anda her tarafta horoz var. Eski bahçede 8 kafes vardı. Ama bu şekilde 5 tane kafesin gelmez. Sonra 3 tane de oraya ekleyeceğim. Şu 3 kafesin yerini de en kısa zamanda yapacağım. Oraya da 3 tane kafes koyacağım. Yalnız şuraların sıva işlemi var. Bunlara da geleceğiz zaten sırayla. Kumla çimento almam gerekiyor. Onları aldıktan sonra buralara yapılan işlemlerin hepsini de yine kayıt altına alacağım. Ve burayı güzel bir yer haline getireceğiz inşallah. Hep beraber el birliğiyle. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Selametle.